Koronavirüs tehdidi nedeniyle bu yıl tek tören Şehitler Abidesi'nde yapılacak. Tören öncesinde de burada ciddi şekilde hazırlıklar yapılıyor. Aynı zamanda saha komple dezenfekte ediliyor. Törenler öncesinde Şehitler Abidesi'ne yoğun bir ziyaretçi akını var. Şu anda da burada gördüğünüz gibi bir aile ziyarette bulunuyor Şehitler Abidesi'ne. Evet, sizi tanıyalım öncelikle.
İsmim Şaban Sirkeci, Çanakkale'liyim ama yurt dışında yaşıyorum. <clears throat> Tatile geldim. Ee, ço- e, kızım ve to- torunlarımla beraber burayı ziyarete geldik.
Bu yıl yüz beşinci yıl törenleri olacak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz Çanakkale Zaferi ve şehitler için?
Vallahi söylenecek söylenecek şey yok. Sadece gezdiği zaman insan hatırlayabiliyor.
Bu arada biliyorsunuz e, koronavirüs tehdidi var. Bu nedenle de bu, bu alanda tören yapılacağı için dezenfekte çalışması yapılıyor. Onu nasıl karşılıyorsunuz?
Ya önlemler almak gerekiyor haliyle.
İyi oldu diyorsun.
Ya tabii ki yani ne olacağı belli değil. Biz bile belki yurt dışına gidemeyeceğiz.
Peki, teşekkür ederim. Siz de bir iki cümle söylemek ister misiniz?
Ya.
Şehitler ve yüz beşinci yılı için zaferin.
Çanakkale'li olduğumuz için ilk başta gururluyuz. Onları rahmetle anıyoruz. İyi ki yani varmışlar. <laughs>
Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz beşinci yıl törenlerinin yapılacağı Şehitler Abidesi'ndeki mescit şu anda dezenfekte ediliyor görevliler tarafından. Cami burada, caminin her karış noktası ilaçlanıyor. Törenler için hazırlık yapılıyor. Bu yıl Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz beşinci yıl törenlerinin yapılacağı tek alan Şehitler Abidesi ve arkamda protokolün oturacağı alan şu anda görevliler tarafından dezenfekte ediliyor. Tarihi Gelibolu Yarımadası'nda koronavirüs tehdidine karşı tüm önlemler alınmış durumda. Çünkü bölge biliyorsunuz ki önümüzdeki günlerden itibaren yoğun bir ziyaretçi akınına uğrayacak. Her yıl olduğu gibi on sekiz Mart'ta da burada bir